Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün ee, PES'te bir ha, ufakından izlendiğinden dolayı yani biraz beğenildiği gibi beğenildiği gibi duruyor. O yüzden e, lig oynamamıza devam ediyoruz. Ee, burada arkadaşlar derbimiz var tabii ki de. Bugün derbi vardı. Bugün iki maç atacağız yüksek ihtimalle. Bu derbiyi kazanırsak birinciliğe yükseleceğiz galiba. Bir bakacağız. Evet arkadaşlar, kadromuz geldi ve ben bu kadroyu yine düzeltmeyi unuttum. Manyak mıyız neyiz? Şimdi bunu şöyle yapacağız. Bunu sola alacağız. Şunu şöyle yapıyorduk. Bayağı işimize yaramıştı taktik. Bunları kanat oynatacağız arkadaşlar. Sağ sol açık oynuyordur Neymar. Şöyle güzel oldu. Hmm, bence böyle güzel. Böyle bir yapalım şimdilik. Ee, bakacağız. Nasıl olacak, ne olacak? Biz bir bak bir tane gol atsak bile yeter şampiyonluk olmak için galiba. Ee, bir Arsenal'le derbide kaybettik. Bu sefer As Ars Chelsea'ye kaybetmememiz lazım.
Hello, everybody, and welcome to today's match. And please welcome our lads to the field.
Deplasmandayız. Haydi Manchester United. Haydi. Güveniyoruz size çocuklar. Tokalaşıyoruz. Muhammed Salah'ı, Guardiola'yı, Neymar'ı gördünüz ekranlarda. Bu derbi çok efsane olacak. Galibiyet de olur inşallah. İlk dedik. Baskımızı başlattık. Başarılar <laughs> Manchester United. Marquinhos'tan güzel bir engelleme. Pedrinho, Joao Pedro. Hop, Belletti kesti. Guardiola solda biri de olduğunu düşündü ve Serginho'ya fake'li bir pas verdi değişik. Ben Neymar'a vereceğini düşündüm. Ben bile ona vereceğini bilmiyordum. Vallahi pasın geçtiğine de şaşırdım. Neyse, geçti mi geçti. Pedri'den atağımızı başlattık. Fernando Torres vermedi topu. Mbappe. Mbappe. Plase vurdu, plase. Ee, yanlışlıkla kafa yapamadım. Of. Van Dijk Serginho'ya topu kazandırdı. Neymar verdi Pedri'ye. Pedri döndü, çık çalım. Muhammed Salah. Serti vuramadı. Yumuşak bu. Normal vursa belki gol olur muydu bilemeyiz. Fernando Torres yapamadık. Atacağız. Golü bulacağız. Marquinhos. Serginho.
Ee, verdi Van Dijk'a. Atak yönünü açmaya çalışıyoruz. Van Dijk verecek Belletti'ye. Belletti bakıyor. Oyun adam arıyor. Muhammed Salah. Verdi Pedri'ye. Pedri'nin kaydılar ayağına hocam. Topa kaydılar pardon. Ha, sıkıntı yok. Bakın faul pozisyonunu görüyorsunuz. Neyse göstermedi faul pozisyonu. Şöyle bir orta geldi. Bizde kafa atan yok ama. Bana inat atar mı Fernando Torres? Belletti kaydı alamadı. Şuradan bir baskı yapmayı planlıyoruz. Belletti'nin yerine gitmesi lazım. Belletti ne yapıyor orada? Belletti'ye çalımlar malımlar. Oradan gördüm Muhammed Salah'ı. Muhammed Salah. Mbappe. İşte bu. Aradığımız golü derbide otuz birinci dakikada bulduk. Muhammed Salah'ın offside olmayan şu direkten dönen şutunu görüyor musunuz?
The goal scorer for Manchester United after thirty-two minutes is number eleven, Kylian Mbappe.
Deplasmandayız. Adamlar Kylian Mbappe diye bağırıyor galiba. Gördü Muhammed Salah'ı. Muhammed Salah abarttı mı hocam sanki? Muhammed Salah. Ya ben kapamaz diye öyle bir kaymayı düşünmüştüm de kaptı adam topu ya. Tosin Adarabioyo. Muhammed Salah. Muhammed Salah ne yapıyor? Pedri atamayacak bir gol attı. Ya. Olmadı. Robert Sanchez. Tosin Adarabioyo. Şimdi Belletti ile karşı karşıya kalacak. Marquinhos müthiş kaptı. Marquinhos arayı böyle düşündü. Ferran Torres. Fe ne oldu oğlum? Oradan kapaydın keşke be.
There will be one minute added time.
Estevo'ya müthiş bir pas geldi. Pedri'ye nasıl çalınmadı lan o? Uf, Marquinhos nesin lan? Fernando Torres atak çıkacağız derken hakem ilk yarıyı bitirdi. Hemen ikinci yarıya geçiyoruz. İki gol bulsak bir rahatlarız, bir rahatlarız. Hem de averaj açısından sıkıntımız olmaz. Şu Arsenal'le derbisini kaybetmeseydik hiçbir sıkıntımız yoktu.
Pe Marquinhos alamadı. Serginho. Serginho oradan Melo Gustavo ile Melo Gustavo pazara yolladı. Serginho'yu ve kötü bir dribbling. Serginho verdi Marquinhos'a. Marquinhos. Donnarumma. Van Dijk. Gördü oradan Belletti'yi. Belletti bakıyor. Belletti çalımlayacak. Belletti geçti. Belletti. Belletti. Hala geçiyor. Adamları pataklıyor Belletti. Pataklayamadı. Estevão'ya karşı Guardiola müthiş yaptı kendini. Şimdi atağımıza çıktılar. Serginho geçiş yok diyor. Adam koşmuyor boşum diye gösteriyor. Allah'ım yarabbim Serginho ile ben denerim. Serginho shit. Çok mu vurduk acaba? Bu videoyu izlemeyenler yani ne diyelim artık. Heyecanlı maç sunumumuz da var. Cucurella'ya karşı bir kayma olamadı. Neto geçti. Van Dijk alamadık. Muhammed Salah. Muhammed Salah Cucurella'yı pazara yolladı, yollayamadı. Fernandes yollayamazsın diyor. Şu an bir sıfır durum çok kritik. Bir gol yediğimiz an derbi berabere bitecek ve berabere bitmesi bizim açımızdan hiç önemli, yani ne önemlidir? Bizim açımızdan çok kötü. Enzo Fer Marquinhos. Hadi Marquinhos al abi ya. bir sıfır. Cucurella yetişemez ona aslan. Sen Muhammed Salah mı sanıyorsun kendini? Geçen de Muhammed Salah'a laf atıyorduk.
Substitution on the field, number forty-one, Estevao. Coming on the field is number ten, Palmer.
Neydi, atağa çekti. Sabit bu dakikalarda. Şöyle bir şey yapayım bir saniye. Bildirim geldi galiba. Golü yemememiz lazım. Joao Pedro'nun önünü kapatmamız lazım. Joao Pedro yeniden aldı. Sıkıntılı anlar yaşanıyor. Donnarumma helal olsun lan. Bir top kapamadım. Senin maaşını arttıracağım Donnarumma.
Substitution on the field, number nine, number twenty, João Pedro.
Belki Oliver Kahn değilsin ama benim gözümde Oliver Kahn'sın aslanım. Ya bunlar kafadan gol mü atacak ya?
Coming on the field, number fifteen, Jackson.
Ehe. Nicolas Jack.
Number eighteen, Nkunku.
Nkunku. Lan ne oluyor? Hii. Abi son anda son Nicolas Jackson'a bak ya. Hop. Muhammed Salah. Ver geriye abi. Takımı geriye düşünce performans mı düştü tam çözemedim. Adamlar hala tezahürat yapıyor. Bize mi yapıyorlar belli değil yani. Deplasmandayız ama iç sahadayız gibi. Fernando Torres'ten füze mi yazdık? Yazamadık.
Buradan Guardiola'nın füzesi çoktur. Guardiola geçecek Nkunku'yu, pasını verdi. Mbappe atamadı. Kylian Mbappe çekti. Bu gol olsun artık. Ah be. Kaleci kurtardı. Neymar kullandı ortayı. Takımda ortayı kullanan, yani kafa atacak adam yok cidden ya.
Two added minutes has been indicated.
Belletti yazar mı? Belletti yazacak mı? Belletti yazacak mı? Belletti yazamadı. Ve bitti. Derbiyi lig birincisi Chelsea'yi bir sıfır tertemiz bir üstünlükle bir sıfır olmasına rağmen bir pozisyon hariç bir sıkıntı çekmeden kazanıyoruz. Genelde maç bizim hakimimizdeydi ve kaçıncı olmuşuz bakıyoruz. Arsenal'le maçını yenmiş ve Aston Villa averaj farkı diyorum arkadaşlar, diyorum. Biz adamlar bir hep şeyden de geçiyoruz. Niye üçüncüyüz ya? Bir inceliyorum. Allah Allah, bir sıkıntı da yok sanki. Aynen. Adamlar şimdi birinci gol sarı kart kırmızı karta bastılar herhalde. Neyse. Um, Chelsea'yi direkt atmışız aşağı, görüyorsunuz. Oyundan çıkmıyoruz ya. Şurada bir kadroma bakmak istiyorum ben ya. Ee, şey bu böyle değil benim kadrom. Hmm, şuradan bir kadromu düzenleyelim de çünkü böyle adamlar yok yani. Kenan Yıldız'ım nerede benim de? Şimdi ben bir bakayım benim kadromda kimler vardı. Şimdi arkadaşlar Neymar'a teknik basacağım. yüz üç olacak mı? Beraber bakıyor. Ne oluyor lan? yüz tane vardı benim. Bir saniye. Niye basamadık lan? Ben zaten teknik var. İyi de. Allah Allah. Neyse boş verin ya. Bende vardı lan. Ne oldu? Neye harcadım ben bunu? Aman ikinci maçımıza geçelim. Hiç gerek yok. Hmm. Maç. İkinci maçımızı ligden mi alsak normal mi alsak? Bilmiyorum. Bir tane online mı atalım ikinci maçımızı? Hmm. Bre yani. Ee, bilemedim. Bir tane şey oynayalım ya. P V P. beşinci klasmandayım şu an ve ilk maçımı sizlerle açacağım. Maçımızı bulsun bakalım. Yine, yine bizden yani kolektif olarak güçlü bir rakiple karşılaştık. Direkt ben bir şöyle yapıyorum. Bir bireysel talimatlarımızı verelim. Hmm, öncelikle bir şeye bakacağım. Ha, hangisinin şutu daha iyi diye. Oyuncu ayrıntıları.
Hmm, bitiricilik bunun altmış, elli sekiz. Tamam. Ee, şut gücü yetmiş sekiz, bitiricilik bu. Van Dijk'ın daha fazla gibi sanki. Zıplama, fiziksel temas, ikili mücadele, kale yakalama, bitiricilik kırk sekiz. Yani kim ataktan çekinse, ee, yani çakı e, defansifi seçeceğim. Marquinhos'u böyle yapacağız. Şimdi şöyle yapalım. Sıkı markaj yapacağım ben. Ee, kime sıkı markaj yapalım? Bir tane daha sıkı markaj. Ee, adamı sağ beni sıkı markaj yapsak mı? Yani forvetini yapalım bence daha mantıklı. Hücum iki o ça-, e, çakılı kalmayı böyle verelim. Böyle bir şeyler yaptık. Ben tam karıştırıyorum. Başlayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar video yüksek ihtimalle saat onda mı yayınlanır artık? Ne zaman yayınlanır? Şu an dokuz buçuk saat. Bugün video geç geliyor biraz, farkındayım. Yani uyumuyorsunuzdur siz yani onda uyuyan, uyumazsınız bence. Ya hadi bakalım. Bugün dışarıdaydım yani sabahtan beri dışarıdayım yani saat dokuz buçuktan beri full dışarıdayım, hiç eve girmedim.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Vallahi video bu yüzden bu saatte geliyor. Buna rağmen yani arkadaşlar videoyu çekiyorum yorgun olmama rağmen. sekiz küsür kilometre yürümüşüm dışarıda yani öyle düşünün. Bayağı bir yürüme maraton oldu. Ve maçımız başladı. Mbappe, Marquinhos. Van Dijk kaptı topu. Fernando Torres'e verdi. Lionel Messi verdi. Arayı veremedi ya. Verse goldü ya. Fernando Torres offside mı? Bakalım offside ne kadar bir fark. Geç, geçmesene abi ya. Neyse. Açacağız sanki hocam. Adamı bir ilk dakikalardan yakaladık. Messi Allah Allah alamadı mı lan, aldı sandım. Ver Messi'ye, hemen ver Messi'ye. Hemen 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 hemen. Ah. Plase vurunca kalecinin kucağına gider diye atmadım. Kime vereceğim? Ah be. Adamın defansında çok hatalar var. Şu Marquinhos riske girmesin ya. Ama uzaklaşıyor direkt galiba. Ee, ilk bir milyona girersek bu ligde, yani bu kolektifle müthiş olur. Şimdi abi atın artık, yarım saat bekliyorsunuz yani sert şut çekmek için. Ben ne yapayım? Her şu her futbolcu her şut için eşit süre mi bekliyor hocam?
Nasıl bir plase lan o? Adam panik yaptı, panik. Sıkıntı var. <laughs> Tek Türkler çıldırıyor. Ee, neyse. Ben de bir anda saçma oynadım. Bu ekran değişelim ya. Paslı oynayalım diyeceğim. Kime gidecek Rasul? Ona değil de. Ona istemedim. Uzaktakini atacaktım da bu adam plaseleri çok fazla atıyor. Yani çok güçlü atıyor yani. Uçar bunun plaseleri zaten. Yemezdik o golü. Hadi hadi Messi. yüz bir Messi gidiyor. Şuna geç artık. Heh, Belletti. Aldım Belletti. Messi hemen ver. Klassın oğlum. Serginho sanki atacak Ferran Torres kafa. O topu Marquinhos'un geçirmemesi lazım. Geçirdi. Offside'miş lan. Çok odaklanıyoruz. Sıkıntılı oluyor. Umarım oraya gördü. Evet, oraya alamaz bence. Yani adam Allah Allah aldı. Ee, yani adam baskı kurar diye düşündüm de. Ah! Ama sanki ya berabere bitecek gibi maç. Yani adam da pek pozisyon bulamıyor ya da ben çok pozisyon buluyorum da değerlendiremiyorum. Neymar at kafa abi lütfen. Plas, ne plasesi Selçuk. Abi. Abi. Donanımı uzaklaştır baba. Uf, gördünüz mü lan?
There will be one minute added time.
Marquinhos'un o müdahale riskliydi ama başka şans yoktu. Yani adam bir salaklık yapmasa o goldü yani. Penaltı da tutabilirdik penaltı olsa. Yani çok güzel yaptık. Bu adamı alacağız lan. Güveniyorum ben takımıma. Hmm. Dön, dön Neymar. Hop.
Girer mi Pedri? İmkansız deniyorum ya. Birden. Hadi lan ilk maçımızı yenelim lan. bir sıfır bile olsa bir şekilde atalım ya. Ferran Torres yap baba bir şeyler ya. Yap ya bir şeyler. Boş boş ya. Bomboş pozisyon ya. Yediğimiz gole bakın ya. Gol sevinci yaşıyor bir de. Ulan. Ver Fernando Torres'e. Fernando Torres bitirsin lan bu işi. Sen bekle. Takım yorulmuş. Muhammed Salah sok oyuna. Neymar'ı çıkaramayacağım maalesef. Ee, Messi'yi çıkaracağım. Messi'nin performansı yok gibi bugün. Ee, hmm, beklerde Belete çıkmasın. Bekler bir yorulmamış zaten. Şimdi ileri salmam lazım Foden'ı. Lan, benim ileri salmam lazım oyuncuları. Kim ileri salınabiliyor? Hakimi oradan ileri salınabiliyor. O zaman biraz ileri saldırgan bir oyun oynayacağız. Ee, düşsün geri ya. Ne yapalım artık? Ee, böyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Evet, tek oyun oynayabiliyor. Sıkıntı orada ya. Hmm, defansları biraz ileri çekeceğiz. Buradan bence Pedri çıkarsak mı ya? Oynar oynar. Göbek oynamasana oğlum. Heh, evet. Biraz agresif oynamamız lazım. Ve oğlum göbek oynattık yanlışlıkla ya. Adamı. Abicim. Gizli forvet oynasın neyse. Başka bir defans var mı? Defans oynayabilecek adam yok maalesef. Ee, iki tane sağ açık saçma olur.
üç forvet mi oynasak? Ya neyse, Guardiola'yı bozmayalım. Maçı yenmemiz lazım.
Substitution on the field, number ten, Mbappe. Number nineteen, Raul. Number nine, Messi. Coming on the field, number twenty, Vinicius Junior. Number twenty-one, Cavani. Number eight, Ribery. Substitution.
Haydi lan. Değişikliklerimizle maçı berabere bile sürüklesek on numara teknik direktörüz. Verdim arayı. Hadi lan Zaccani, ver lan hadi ya. Bir ver arayı ya. Bir ver abi ya. Ha Fernando Torres nasıl kaçırdın onu? Nasıl kaçırdı lan Fernando Torres onu? Ya o kalecinin kucağına gider diye yine plase atmadım. Atamıyor adam plase dışında bir şey ya. Fernando Torres onu nasıl kaçırdın lan? Fernando Torres. Ulan ulan. Nasıl kaçırdın lan? Marquinhos koş. Muhammed Salah hadi lan genç, yeni girdin oyuna. Aa! Direkten döndü. Hadi lan, hadi lan. Ulan hayır. Heh, aferin sana. Maçı lütfen ataktayken bitirmesin hakem, doksan artı bir şeyler de gelirsek. Ona vermeyecektin. Oğlum o değil, adam elini gösteriyordu zaten, bomboştu. Sen niye ona pas veriyorsun? Ya offside'da. Fernando Torres offside'da. Ne yapıyor ki orada?
There will be three minutes added time.
Hayır, hayır. Lan Zaccani nasıl ayağını açamıyor onu ya? Nasıl ya? Bu maçı kazanmalıydık ya. Fernando Torres nasıl atamadın öyle? Ulan Fernando Torres. Hayır, şutu da normal. Ne? Nasıl o kaçıdan çıktı abi?
Hello, attendees. This is Lost children's announcement. Would the father of a boy in the green backpack kindly contact a nearby member of staff?
Beni izlediğiniz için, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.